Herkese yeni bir videodan selamlar. Bugün sizlerle birlikte Temu'dan verdiğim siparişlerin kargosunu açıyoruz. Aslında bu tarz kargo açılım videolarını kanalımda short video olarak paylaşıyordum. Daha öncesinde de iki farklı paketimi short video olarak paylaşmıştım. Oraya gelen yorumlara istinaden böyle uzun bir video çekmek istedim sizlere. Temu'dan verilen siparişlerin akıbeti ne oluyor? Yenilenen gümrük maddelerinden sonra alışverişimizi nasıl yapmalıyız? Sizlere bu video içerisinde bu soruların cevaplarını vereceğim. Çok kısa videoyu uzatacağım ama başta sizlerden gelen soruları bu şekilde cevaplamak istedim. Bu tarz içerikleri seviyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bildiğiniz gibi Temu platformu Çin tarafından ürün sipariş etmek için kullanılan platformlardan bir tanesi ve son zamanlarda epeyce popüler oldu. Kanalımda birçok farklı video yaptım bununla alakalı. Ayrıca ben de yakın zamanda da yine arka planımdaki düzenlemeler için siparişlerimi oradan vermeye devam ettim. Bildiğiniz gibi yakın zamanda gümrük maddeleri güncellendi. Yurt dışından ürün alışverişi yaparken ürün değeri otuz euro ile sınırlandırıldı. otuz euroyu aşarsanız ekstra ücretlerle karşılaşıyorsunuz. Gümrük müşaviri tutmak zorundasınız. Ardiyeleme e, ücretlerini karşılamak zorundasınız. Bu tarz ekstra ekstra ücretler çıkıyor ve bu da akıllarda soru işareti bırakıyor. Artık Temu buna şöyle bir önlem almış. Alt limit ve üst limit bulunuyor. Alt limit altı yüz yetmiş T L, üst limit ise şu an için bin yetmiş T L. bin yetmiş T L ise ülkemizdeki döviz kuruna göre belirlenen rakam. Yani aslında bin yetmiş T L otuz euroya denk geliyor. Böylelikle de gümrük tarafından herhangi bir sıkıntı olmadan kargo elinize ulaşmış oluyor. Burada dikkat edilmesi gereken nokta şu. Zaten isteseniz de otuz euronun üzerinde sipariş veremiyorsunuz. Vergi eklenmiş hali otuz euroyu aşabilir. Bununla alakalı herhangi bir problem yok. Örnek veriyorum, bin liralık bir sipariş geçtiniz. yüzde altmışlık bir vergi uygulanıyor Çin'den geldiği için. bin altı yüz lira civarında bir ödeme yapmanız gerekiyor. Böylelikle de herhangi bir ücret ekstra ödemeden direkt olarak kargonuzu teslim almış oluyorsunuz. Ben de zaten bu şekilde teslim aldım. Video içerisinde de göstereceğim. Gümrük tarafında kargo poşetim açılmamış bile. Yine karıştırılan şeylerden bir tanesi aylık beş hakkımızın olduğu. Aylık beş tane kargo hakkınız bulunuyor. Mesela ben bu paketin içerisinde on bir tane ürün göstereceğim sizlere. Ancak on bir hakkımı doldurmuş olmuyorum tabii ki de, sadece bir hakkımı doldurmuş oluyorum. Dikkat etmeniz gereken şey şu. Zaten sipariş verirken T C kimlik numaranızı girmeniz gerekiyor, gümrük tarafında işlem yapılabilmesi için. Ve burada yazmış olduğunuz T C kimlik numarasına ait kişi, yani siz ayda sadece beş tane sipariş vermelisiniz. Yani bir ay içerisinde beşten fazla sipariş verirseniz gümrük tarafında sıkıntılar olabilir. O sebeple beş paket olarak düşünün bunu.
Yani bir pakette bir ürün de olabilir, on beş ürün de olabilir. Tamamen bu e, paketlemeye bağlı bir şey. Ben burada aslında on bir ürünü tek paket aldığım için bir kargo sipariş etmiş gibi oldum. Ve son olarak sizlere şunu da söylemek istiyorum. Örneğin Temu'dan ürün sipariş edeceksiniz. bin beş yüz T L'lik bir ürün ama indirim kodu uygulandı ya da kendileri indirime soktu. üç yüz T L'lik bir fiyatı var. Bunu sepetinize eklediğiniz zaman herhangi bir problem olmadan ürünü teslim alabiliyorsunuz. Çünkü benim de sipariş ettiğim ürünlerin indirimsiz hallerini topladığımız zaman otuz euronun üzerine çıkıyordu. Ama indirimli halleriyle satın aldığım için herhangi bir problem olmadı. Vergiyi de zaten toplam tutarda ödedim. Eğer ki siz de sipariş vermek istiyorsanız dikkat etmeniz gereken şeylerden bir tanesi de şu. Sanal kredi kartı kullanın. Fiziksel kredi kartınızla alışveriş yapmayın. Kartınızı da siteye kaydetmeyin. Herhangi bir problem yaşamazsınız. Daha yolda iki kargom daha var. Yine dediğim gibi arka planımla alakalı ürünler sipariş ettim. Şimdi gelin daha fazla uzatmayalım ve kargo açılışını yapalım. Sizlere ürünlerin değerlendirmelerini de yapacağım. Yani kendimce bu işe yarar, bu beklediğim gibi değildi gibi e, yorumlarımı da katarak böyle bir video yapmak istedim. Ama asıl amacı şu anda anlattığım şeylerdi. Yorumlarda bana çok fazla bunlarla alakalı soru geliyordu. Umarım anlatabilmişimdir. Sizler kanala abone olurken ben de kargo açılışına geçmek istiyorum. Vergiyle beraber bin iki yüz T L ödediğim kargo bu şekilde. Gümrük tarafında kontrol edilmediğini, üzerinde herhangi bir kesik olmadığından ve bant atılmadığından anladım. Yani direkt olarak kargo bu şekilde elime ulaştı. Tekrar belirtiyorum, bin iki yüz T L'yi vergiyle beraber ödedim ve paket içerisinde işime yarayan ürünler var. E, direkt olarak göze çarpan bu üründen dolayı sizlere hemen açıklamasını yapayım. Bu ürün akvaryumun dip çekimini yapabilmem için aldığım bir ürün. Yani akvaryumunuz varsa ya da az bir şey ilgileniyorsanız bilirsiniz. Dipteki pislikleri çekmek için kullanılıyor. Buna ihtiyacım vardı. O sebeple aldım. Geri kalan ürünler tamamen teknolojik ürünler olacak muhtemelen. Şimdi burada ürünleri tek tek yorumlamak da istiyorum açıkçası. Böyle bir paketin içerisinde muhtemelen ledli bir ürün vardır tahmin ettiğiniz üzere. Görmüş olduğunuz gibi içerisinden bu şekilde alt plakalığı ve üst plakalığı çıkıyor. Böyle bir güç kablosu da var. Ayrıca alt tabakasını da bu şekilde görebiliyorsunuz. Plastik malzemesi beklentinin biraz altında kalabilir. Ancak herhangi bir işimiz yok, böylesine duracak ve bu şekilde de yine kullanabilirsiniz. Temu'dan ne zaman plastik bir ürün sipariş etsem zaten beklentimin altında kalıyor. Gerçekten plastik malzemelerini pek beğenemedim. Ama görmüş olduğunuz gibi kutulama ve paketleme güzel. Yine benzer bir ürün var muhtemelen içerisinde, aynı şekilde paketlenmiş. Bu da farklı bir versiyonu. Hemen bunun da kurulumunu yapacağım. Mekanizmayı yerleştirdim. Arka tarafındaki Type-C değil micro U S B girişine bu şekilde güç kablomu takıyorum ve bu şekilde ışıklandırmayı yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi arka plana zaten ekledikçe göreceksiniz. Üzerinde dokunmatik bir tuş var. Böyle de renklerini değiştirebiliyorsunuz. Plastik malzemesi dediğim gibi bence ortalamanın altında ama çok da kullanışlı bir ürün olmayacağı için, yani arka planda öylece duracağı için çok daha göze batacak bir şey değil diye düşünüyorum.
Ee, burada aslında figürler de var ki bu paketin içerisinde de var. Bu figürler de Temu'dan gelmişti ve plastiklerini maalesef beğenememiştim. Devam ettiğimizde yine bir L E D ile karşı karşıyayız. Bu paket neredeyse L E D ağırlıklı oldu. Yarasa desenli, kırmızı renkli ve bir neon L E D'den oluşan bu şekilde tasarımsal bir parça. Kutulaması yine bu şekildeydi. Devam ettiğimiz zaman tasarımını görebilirsiniz. Burada bir Batman amblemini yani yarasayı görebiliyorsunuz. Üzerinde bir pil yatağı var, bir de U S B girişi var. İsterseniz direkt güce bağlayabiliyorsunuz. Güç kaynağına bağladığınızda ise görüntüsü bu şekilde. Şu anda kırmızı yanıyor ancak ortamda çok fazla ışık olduğu için bunu beyazmış gibi görebiliyorsunuz. Şöyle elimle biraz kapattığım zaman kırmızı yandığını görebilirsiniz. Arka planımda zaten bol bol göreceksinizdir. Böyle bir üründü. Hız kesmeden videoya devam ediyoruz. Artık L E D görmek istemiyorsunuzdur diye düşündüm. Farklı bir ürüne geçtim. Bu paketin içerisinde tahmin ettiğiniz üzere şarj kablosu var. Burada üç metrelik Type-C'den Type-C'ye üstü örgülü bir aslında iPhone şarj kablosu gibi düşünebilirsiniz bunu. Kablo kalitesi güzel ve üç metre olması da benim gerçekten işime yarayacak. Bundan bir tane daha olması gerekiyordu. Muhtemelen şu, evet, aynısından burada da var. Yani burada isterseniz Type-C'den Type-C'ye kablo da e, alabilirsiniz. altmış lira gibi bir ücreti vardı. Gerçekten uygun fiyatlı. Ben de bunları telefonlarımda veya diğer cihazlarımda kullanırım diye aldım. Bunları da yine arka planımda detay olması için satın aldım. Plastik demişken hemen sizlere plastik kalitesinden bahsetmek için paketinden çıkartıyorum. Görmüş olduğunuz gibi e, içi boş plastik bunlar. Herhangi bir reçine veya farklı sert bir plastik malzeme değil. E, gayet ucuz bir plastik malzemeden yapılmış. Bu şekilde de yine kullanabilirsiniz. Anlatmak istediğim şey buydu. Plastik ürünlerin kaliteleri gerçekten zayıf oluyor. Devam ettiğimiz zaman burada çerçeve askıları var. Bunları duvar delmeden direkt olarak çerçeve asmak için kullanabiliyorsunuz. Arka planımda da görmüş olduğunuz gibi teardown çerçevelere sahibim ve duvarda e, çivi çakmadan direkt olarak bunlarla yapıştırıyorum. Gerçekten kullanışlı oluyor. otuz tanesini uygun fiyata bulmuşken sipariş etmek istedim. Son üç parçalık ürünümüz kaldı. Burada küçük bir paket var. Bu karanlıkta parlayan kaplumbağa desenleri. Böyle bir paket içerisinde geldi. Paketin içerisinde tam on tane var. Ve bu şekilde akvaryumda kullanmak için aldığım ürünlerden bir tanesi. Şu paketin içerisinde gün ışığı aydınlatma ledi bulunuyor. Bu ledler arka planınızda gün batımı efekti koyabilmeniz için kullanılan ürünlerden ve bu şekilde bir malzeme içerisinde geldi. E, tam olarak U S B tip A uçlu bir kabloya sahip. Kablo da demeyeyim buna, metal esneyebilen bir ayak. Bunu kullandığınız zaman arka planınızda gün batımı ışığı efekti oluşturabilirsiniz. Bundan ben birkaç tane almıştım. Diğer siparişlerimde de vardı. E, yedeklemek için aldım. altmış altmış beş lira gibi bir ücreti var. Bunlardan memnunum. Ee, özellikle de akşam güzel bir ambiyans oluşturabiliyorsunuz bununla beraber. Ve artık kargonun son ürününe gelmiş olduk. Poşeti buradan kaldırabilirim artık.
Az önce göstermiş olduğum gibi yine aynı şekilde L E D paneller bulunuyor. E, bu L E D figürleri arka planımda bol bol kullanmak için sipariş ettim. Gerçekten uygun fiyatları vardı. Yine bir güç kablosu var. Alt tabakası ise bu şekilde. Kullanma kılavuzu çok önemli değil. Artık kutuya da ihtiyacımız yok. Fazlasıyla zaten kutu birikti. Bunun da güç kablosunun ucu micro U S B olarak yapılmış. Arka tarafına oturttuğunuz zaman arkada bu şekilde bir görsel elde etmiş oluyorsunuz. Dokunmatik tuşlarıyla beraber de bu şekilde farklı renklerde kullanabilirsiniz. Ben burada hemen şu arka planda çalışan Batman sembolünü söndürmek istiyorum ve göze daha iyi gözükmesi açısından bu şekilde sizlere göstermek istiyorum. Bununla beraber de videomuzun sonuna gelelim. Tekrar belirtiyorum, Temu'dan almış olduğunuz uygun fiyatlı ürünlerde eğer ki plastik çok fazlaysa beklentinizi karşılayamayabilir. Benim de zaten plastik ürünler çok fazla beklenti içerisine girmediğim ürünler oluyor. Yani bir figür amaçlı kullanacaksanız, sürekli arka planınızda eliniz değmeden tutacaksanız tercih edebilirsiniz. Ama eğer ki gündelik işlerinizde kullanacaksanız ve bu ürün plastik ürünse ve uygun fiyatlıysa beklentinizi muhtemelen karşılamayacaktır. Genel anlamda yorumlara da kontrol edebilirsiniz. Görselli yorumlar bulunuyor ve ürün hakkında sizlere güzel detaylar paylaşıyorlar. Bu tarz içerikleri seviyorsanız ve kanalıma destek olmak istiyorsanız aşağıdan abone olabilir ve videoyu beğenebilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.